Merhaba arkadaşlar, yeni karşınızdayız. Ee, ben Erinç.
Bunu da mı görecektim mezai? Sezai.
Bugün Turf Wars çekiyoruz e, Sercan'la beraber. Sercan'ın kanalı nedir?
Açıklamada mevcut.
Evet. Ama bir de adını söyle. Sercan Gaming'di değil mi?
Ha, aynen. Doğru. Kanka sen karşı takımda olsaydın var ya seni tarayacaktım.
Ya bak ben benim kadar iyi bir ok kullanan bir insan göremez hayatımda, o yüzden.
Hack var bende, hack hack. O hack'i var.
Bende de var.
O hack'i var bende. Mis gibi. Oo eşat.
Ova birini vurdum böyle.
Hadi bir tane daha. Kanka valla beni izle. İşte yarısı page. Lan arkandayım.
Dur sen neredesin? Ha, izliyorum.
İyi bak. Hulo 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 hulo.
Oo.
Lan. Hulo hulo hulo. Elo benim alacağım aldım. Hulo hulo.
Aa anam ne oldu lan? Diğer bir tane adam da üstüme atladı böyle bir şey oldu.
Enis.
Biz yeniyoruz şu an.
Ah be, kırdım adamı.
Adamı nasıl kırdı?
Kırdım adamı nedir ya?
Harbiden ha, ben de onu diyorum. Adamı nasıl kırdı?
<laughs>
Lan.
Kanka hani şey parçacıklar çıkıyor ya.
Ya hayır be.
O yüzden ben kırdım adamı dedim direkt. Refleks. M C S G'de, M C S G'de o kadar oynadık, kırdım adamı diyorum ben.
Ya yeni mas.
Yakında kırdım eki diyeceğim kanka, alışkanlık.
Ya iyi iyi.
Oha! Kanka kız okla vurdu, ölmedim.
Ha o bana da oluyor. Adam oku sekiyor gidiyor falan.
Bugger daha. Bugger Minecraft. Bir tane daha.
Aa, oyun başladı direkt bitti. Ha daha bitmedi.
Hop bir tane daha.
Daha bitmedi.
Aa şey mi? Çek abi sürüşü. Oho.
Tamamdır.
Ero bana yardıma gel Ero.
Neredesin?
En sağdayım. Ay, en soldayım pardon.
Geldim.
Çek lan şunları. Tamam sen bırak, sen çekme ya, ben çekerim.
Ya adam önüme geçti. Direkt saniyesi yani.
Kazandık.
Neyse bunu keseyim.
Sonuç, sonuçta ben Real Game'i şu anda builder'ıyım hani.
Diğer round başlayınca devam edelim. Tabii canım.
Hmm.
Şu an öylesin. Neyse.
Kanka ben sana Face'ten bir şey sormuştum. Neyse tamam tamam sen bitir, ben sana söyleyeyim.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
E, merhaba arkadaşlar diyorum. E, evet arkadaşlar devam, devam ediyoruz. E,
Ben arkadaşlar devam ediyoruz Allah'ım.
devam ediyoruz işte. Sercan karşı takıma geçti. Onu ezmemi istiyormuş anladığım kadarıyla.
Arkadaşlar kan kanalımın linkini e, açıklamada bulabilirsiniz.
Evet. Görürsünüz ben koyacağım.
Koymaya.
Koymayan senin gibi olsun.
Ooo taydak müziği eklersin buraya editçi.
Gel bakayım Şeridi Bey. Bak, bak kendimi açıklayayım. Bak bak öğren.
Neredesin?
Asker olmayı öğren. Abi adamla vur.
Aa Sercan o kadar istiyorsan seni vurayım hemen hani.
Çıkıyorum ben ya. Al al.
Ha gördüm seni.
Al. Al. Ah.
Vurdum direkt saniyesinde vurdum var ya.
Sen vurmadın. Sen değildin.
Ben vurdum öyle yazıyor. You killed Droid Z diyor.
Ha, sen değildin.
Ya.
Ay arkadaşlar hack hack bildiğiniz hack. Hack olmazsa ne olacak Allah aşkına? Tövbe la ya.
Tabii canım. Sercan sen az önce bir şey diyordun diye hatırlıyorum.
Ulo. Açılın lan. Oğlum beni okluyorlar la bunlar. Lan ben burada sıkıştım.
Evet adam gizli saklanma yerini buldu. Güzel bir saklanma yeri yaptım ben. Daha sonra adam yaptım.
Ben niye adam öldüremiyorum? Ben niye erinci vuramıyorum?
Bir de niye diye soruyorum. Sence neden?
Abi ya nasıl vuruyorum? Ya, ya nasıl ya nasıl? Abi kafayı yiyeceğim ya. Adam mı var aramızda?
Oo Sercan.
Allah'ım.
Sercan. Sercan mikrofonu kırdı şu an.
Jest, no chodź tu, szmato jebana suko pierdolona. O kurwa, kurwa ma! Co? Kurwy! Co odpierdalasz? Gówno cię to obchodzi! Śmieciu! Jebany! Kurwa mać! Wypierdalaj!
좀 말라고 이 개 씨발 피드스틱 엄마 없어 이 개새끼야! 눈마 타장 씨발년아, 저기를 좀 만들고 개으로 말하고 씨발 새끼야!
Sercan'ın sesi gitti evet. Ee, Sercan'ın internet gitti. Güzel. Güzel yani. Çok güzel şeyler bunlar. Dur ben iki saniye video keseceğim. Ee, evet arkadaşlar devam ediyorum. Ee, Sercan'ın interneti gitmiş. Bir şey olmaz. Ben e, zaten eziyordum onu. Hani o kadar da şey yok yani. E, çok şaşılacak bir şey yok. İnternet gitmesin o. Bunların hepsi bahane tabii. Ee, aslında gel, bunun altında yatan gerçeği biliyorsunuz. Nedir o? Tabii ki de Sercan onu ezdiğim için çıktı. Yani başka neden çıkabilir? Çünkü onun interneti çok iyi yani. Hani aslında iyi değil de neyse.
Şimdi arkadaşlar ben eskiden bayağı bir ok prosuydum. Şu an değilim. Gördüğünüz gibi. Aslında biraz alaktan kaynaklı bir şey bu. Ama e, yani yine de oynayabiliyordum hani. Kendime yetecek kadar. Sercan
Yani.
ne oldu?
Şöyle bir durum var.
Ne oldu?
Bilgisayarı, bilgisayarın yarısı dışarı tamam falan alsın diye. Öyle hıı yaptım, elim bilgisayarı bir çarptı çat. Oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, yeni yeni bir videoyla karşınızdaydık.
Videoda mısın?
E, diğer videolarımızda, e, diğer Sercan'ı ezdiğim videolarda görüşmek üzere.
Açıklamada link var.
Eğer daha çok yani Sercan'ı görmek istiyorsanız, Sercan'la ezilmeceler videosu gelmesini istiyorsanız,
Aşırı tepki. <laughs>
e, like atın. Neyse kesiyorum.